Yani imamla aynı hizada olmanın, biraz önce aslında bu Maliki mezhebini Kabe'deki o duruma ben vurgu yapmıştım ama Malikilerde sorun yok.
Kabe'ye olmalı.
Ama Hanefi, Şafii, Hanbelilerde ne vardır? İmama uymuş kişi imamdan ne olması lazım? Geride olması lazım.
Geride olması lazım.
Onun da sınırı aslında nedir biliyor musunuz? Şu ayak şeyleri var ya, topuklarımız var ya, ayak topukları ne olmak?
Evet.
Geride olması.
Gibi.
O yeterlidir. Bunun için çok ne değildir? Aslında santimetreler var aradaki şey. Öne geçmemektir. Şimdi e, bu durumda özellikle cumhura göre bu hassasiyet önemlidir. Ne yapmamak lazım? Ha, imamla aynı seviyede olup da namaz kılmak vardır. Ne gibi mesela? Kadınlar gibi. Kadın, bir kadın, kadın cemaatine imam olduysa ne olur? Öne geçmez. Onunla aynı hizada durur. Ama ondan geride durmaz. Anlatabiliyor muyum? Yani beraber aynı seviyede olduğu zaman namazı kurtaracak neler vardır? İmamet durumları vardır. Ama kural nedir? Ondan bir topuk, ayak topuğu şeyi geri durmaktır. Kural budur.
Allah razı olsun hocam. Sadece merak ettiğim için soruyorum. Ya adam imamın boyu kısa. <laughs> Cemaatin boyu da iki metre. Burada esas olan topuk değil mi?
Topuktur. Topuktur.
Yoksa yani.
Yani özür dileyim. Şimdi bana bakarlarsa şöyle düşünün. E, tabirimi mazur görün. Biraz da espri olsun diyeyim. Adam vardır. Ayağı nedir? Bir çocuk mezarı kadar vardır.
Evet.
Bir koca bir ayaktır. Öyle bir adam da vardır ki ayağı şu kadardır. Şimdi burada, burada siz aynı seviyeye koyduğunuzda cemaatin o koca mezar gibi olan, tamam mı? Ayağı ne yapacaktır? Her halükarda neyin önüne geçecektir? İmamın önüne geçecektir.
İmamın önüne geçecektir.
Burada esas olan şey nedir? Topuk. Topuğu nerede? İmamdan geride mi? Esas budur.
Peki hocam yine çok merak ediyorum. Ya aslında merak etmiyorum, biliyorum ama e, biz safları düzenlerken bu burada gördüğünüz mescitteki gibi görüyorsunuz. Ya parmak uçları hiza alınıyor. Parmak uçları mı hizalanması gerekiyor, topuklar mı hocam?
Top, topuklar. Tabii tabii topuklar.
Topuklar değil mi? Çünkü herkes parmak ucuna göre hizaladığı için, cemaat durduğu için onun için sordum yani.
Ya diyorum ya, ayak var, ayak var ya. Ne demek istediğimi anlayın lütfen. Ayak var, ayak nah bu kadar, ayak var küçücük bir şey.
Evet.
Peki imam kibar bir ayağı var. Cemaatinki kocaysa, peki o riski almamak için biz yanında durmuyoruz dikkat ederseniz. Ne yapıyoruz? Bir saf gerisinde duruyoruz. Tabii bu namazı bozup bozmama açısından bu önemli. Yoksa geride duran için böyle bir şey söz konusu değil zaten.